Bir süre sonra Secaattin Bey rahatsızlanmıştı. Karın ağrısı, karın şişliği, kusma ve ishal nedeniyle ve zor solunum nedeniyle acilen hastaneye yetiştirildi. Gülhane Hastanesi'ne yetiştirilen Secaattin Bey, başhekim Profesör Rieder Paşa'nın talimatlarıyla tetkike alındı. Bakteriyolojihanenin başhekimi Doktor Maurice Nicole testleri sonucu kolera tespiti kondu. Müşahede altına alındı. Bir süre sonra Secaattin Bey vefat etti. Hanzade'nin kocası öldüğünde Yavru henüz altı yaşındaydı. Hanzade çok zengin bir kadın olduğu için İstanbul'un bütün kabadayıları Hanzade'nin gönlünü çalmaya çalıştı. Ebu. Hanzade ise kendisine sevgili olarak ünlü kabadayı Solak Ligor'u seçti. Solak Ligor ile uzun yıllar ilişki yaşayan Hanzade Hanım, bir gün on iki yaşındaki oğlunun eve gelmediği fark edince panik içinde oğlunu aramaya başladı ancak bulamadı. Acılar içinde kıvranan anneyi ise sevgilisi Solak Ligor sakinleştirdi ve oğlundan umudu kesmesi gerektiğini söyledi. Günlerden bir gün Hanzade'nin kulağına oğlunun kaybolmadığı Solak Ligor ile birlikte hamamda olduğu haberi geldi. Söylentilere göre Solak Ligor, Hanzade'nin oğlunu hamam oğlanı yapmış, arkadaşlarıyla birlikte istismar ediyordu. Bunu duyan Hanzade, gözleriyle görmek için erkek kılığına girip kocasını takip etti ve içeriye baktığında gerçekten de oğlunun orada olduğunu gördü. Gördükleri karşısında çılgına dönen Hanzade, yanında getirdiği baltayla Solak Ligor'u hamamda öldürdü. Artık bir intikam içinde bölgedeki esnaf ve girdiği dükkanlarda baltayla dükkanları haraca bağladı. Solak Ligor'un yerine geçmişti. Ünü kulaktan kulağa yayıldı. Önüne çıkan, karşı koyan ve herkesi baltayla öldürdü. yirmi bir kişiyi öldürdüğü biliniyor. Hafiye teşkilatı peşine düşse de araştırmalara rağmen izine rastlanmadı. Daha sonra kadınlar ve çocuklara kötülük yapan bazı şahıslar baltayla öldürüldüler. Yine kimin yaptığı bilinemedi ve yakalanmadı. Bir İstanbul efsanasını dönen Baltalı Hano, dönem dönem karanlık sokaklarda görüldüğü söylendi. Ve halen ruhunun gece karanlığında sokaklarda dolandığı söylenir.